Herkese selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Togg aracımıza yeni güncelleme geldi. Ee, Instagram'dan takipçilerim, Instagram'da bulunan takipçilerim bu güncellemenin yapılamadığını e, söylediler. Ben ilk defa deneyeceğim. Bakalım bizde böyle bir sorun çıkaracak mı? Şimdi profilime giriyorum, şifremi yazıyorum. Yanlış yazdı. Tamam'a bastım.
Patates kızartması, menemen, tatlı çeşitleri, tuzlu
Radyoyu kapatalım. Zaten burada hemen yazılım güncellemesi bulundu yazdı. Şifremizi yazdık, profilimize girdik. Zaten orada yazılım güncellemesi var dedi. Şimdi buradan menüye girip araçlar kısmına basıyorum. Kaydırıp sistem bilgileri ve burada bulunan yazılım güncelleme kısmına basıyorum. Gördüğünüz gibi güncelleme bulundu dedi. Evet, şimdi indirmek istiyor musun diye sordu. Ben evet indire basıyorum. Diğer güncellemede olduğu gibi bu güncellemede de buluta bağlanıyor yazıyor. Şimdi indirilmesini bekleyeceğiz. Işık açmışız burada, kapatalım. Şimdi indirilmesini bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi bize böyle bir uyarı verdi. Emin olun yazmış. Yükleme için koşulları sağladı. Emin olun. İnternet erişimi, erişilebilir olmalı. Şu an zaten aracımın interneti gayet iyi bir şekilde çekiyor. Araç batarya şarj durumu yüzde yirmiden büyük olmalı demiş. Aracımızın şarjı yüzde otuz ve on iki ve akü şarj durumu yüzde yetmişten büyük olmalı. Şimdi bunu hemen kontrol edelim. yüzde yetmişten büyük olmalı. Araçlar kısmına girip sistem bilgileri daha fazla duruma basıyoruz burada. Gördüğünüz gibi yüzde seksen bir on iki veya akü şarj durumu. Tekrar yazılım sürüme basıyoruz. Yazılım güncelleme. Park freni aktif olmalı. Frenimiz aktif. Akıllı cihaz aksesuar modunda olmalı. Araç zaten aksesuar modunda. Şimdi yükleye bastık. Şimdi yükleye beş dakika sürecek de demiş. Öncekilerde yirmi beş dakika diye söylüyordu. Şimdi yükleye basıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu arada güncelleme indirilmedi. Direkt demek ki indirilecek bir şey yok. Direkt başladı yüklemeye, güncellemeye. Zaten en köşede YouTube Studio var. Şu YouTube Studio çok işime yaramaya başladı. Yaramaya başladı. Ayrıca, ayrıca o kendi oturumumu açtım. Premium olarak devam ediyoruz. Aksaklık olmadan. Şimdi burada güncellememiz oluyor. Dışarısı da yağmurlu. Bütün olayları söyledim burada.
Bu güncellemeyle inşallah yazılım e, aksaklıkları düzelir diye düşünüyorum. Çünkü bazen aracın e, yazılımsal konusunda ekranlarda biraz sıkıntı çıkıyor. Bugün mesela yolda biraz sıkıntı çıkardı. Ama bunlar çok da önemli bir sıkıntı değil yani on dakikada çözülebilecek e, bir sorun. Zaten herhangi bir sorun olduğu zaman buradaki ekrandan dolayı aracı yeniden başlıyor, sanki bir telefonmuş gibi. Yeniden başlatıp kendine geliyor. Böyle uyarılar verdi şu anda. Güncelleme tamamına kadar aracını sürülemeyecektir diye uyarı verdi. Buradaki ışıklar hepsi gitti. Bütün ışıkları yakıyor şu anda. Güncelleme müzik yanıyor burada. Ne yapıyor? Ultrasonik park asistanı arızası tespit edildi. Tamam'a basıyoruz burada. Bütün arızaları verdi şu anda. Işıklar da gitti. Ambiyans ışıklarımız yanıyordu. Onlar da gitti. Kontak. Kapat aç. Arkadaşlar az önce kamerada bir sıkıntı oldu. Kapandı. Zaten kapanışıyla birlikte bütün ekranlar kapandı gördüğünüz gibi. Az önce şurada bayağı bir uyarı verdi. Şu an bütün sistemler kapandı. Işıklar ışıklar gitti. Ee, şimdi böyle olduğu zaman aracımızı gördüğünüz gibi kumandayla kilitleyip açıyoruz. Ardından kapıyı kapatıp açıp kapatıyoruz ki bindiğimiz anlaşılsın. Ve buradan start stop'a ayağımız fren. Kamerada yine sorun oldu. Ama herhangi bir şey yapmadan da aracı, ekranlar gitti arkadaşlar. Aracı kumandayla açıp kapattık. Sonra kapıyı açıp kapattık. Araç bizim bindiğimizi anladı. Ardından start stop'a basıyoruz buradan. Aracı aksesuar moduna alıyoruz. Ve araç kendine geliyor. Tekrar burada profillerimiz çıktı. Kendi profilim üzerine basıp şifremi yazıyorum. Tamam basıyorum. Gördüğünüz gibi tekrar radyo açıldı. Kapatalım. Şu anda güncellememiz oldu. Tekrar bakalım araç güncellemesi başka var mı diye. Kurulum tamamlandı. Tamam'a basıyoruz buradan. Tekrar güncelleme kontrole de basıyorum. Çünkü bazen iki veya üç tane gönderdikleri oluyor. <clears throat> Bir de şunu fark ettim arkadaşlar. Aracın e, ön cam ısıtması, ön cam buharlaştığı zaman ön cam ısıtmasını açtığımızda sadece ön cam buharı alınıyor. Aynaları falan herhangi bir yeri almıyor. Aynaların buharını almak için de şuradaki arka cam ısıtmasını da basmamız gerekiyor. Hem arka cam hem de aynaları e, buharını alıyor. Bunu fark ettim. Şu anda zaten e, yazılım olarak bir şey görünmüyor. Değişiklik görünmüyor yani. Ambiyanslar kapanmış, açıldı zaten. Eskisi gibi aynen devam ediyor. Aksaklık olarak şu an aksaklık yaptığını görmedim. Gördüğünüz gibi burada bakıyoruz. Herhangi bir şey yok. Belki düzelmiş olabilir ya da daha sonra tekrar yapabilir. Şu an tekrar ayarlara girip araç kısmından bakalım. Kontrol ediliyor. Güncelleme bulunamadı. Ee, bizde güncelleme yapım, yapılamama gibi bir sıkıntı çıkmadı. Sizin, sizin de eşliğinizde gördüğünüz gibi güncellememizi tamamladık. Bu videoda bu şekildeydi. Bin, sizlerin sayesinde bin aboneyi aştık arkadaşlar. Takip, beğeni ve takipleriniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.